Herkese günaydın sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Başlıkta demişim ki bir ülke için ibret verici bir durum. Peki durum nedir? Durum şudur. Ergenekon operasyonları olduğu zaman bu davanın savcısıyım demişti Recep Tayyip Erdoğan. O zamanki CHP'nin genel başkanı Deniz Baykal da bu davanın avukatı benim demişti. 17 Aralık'tan sonra dönemin Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi baş danışmanı Yalçın Akdoğan Star Gazetesi'nde bir yazı almıştı, yazı kaleme almıştı. Milli Ordu'ya kumpas diye. Ondan sonra Genelkurmay Başkanlığı suç duyurusunda bulunmuştu. Ondan sonra Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararıyla o onlarca yıl ceza alan Ergenekoncular ve balyozcular serbest bırakıldı. Yani ittifak değiştirmeye gitmişti. Hırsızlarla darbeciler ittifak kurup yine hedeflerine cemaat olmuştu. Zaten hamile kadınlara kadar tutuklamalar hala devam ediyor. Askeri lise öğrencilere kadar. Yani bizim devlet işte kendisinin ne mal olduğunu işte o İttihat ve Terakki'den beri ortaya çıkarttı. Şimdi devlet ne mal deyince herhalde devletçiler, milliyetçiler, sözde milliyetçiler zorlarına gidecekler. Ama zorunuza gitmesin, yeri geliyor seni de öldürüyor. Hiç kafanı çalıştır, ben sana artık onu aç, Google'dan araştır. Devletin, derin devletin ne mal olduğunu görürsün. Peki ibret verici bir durum nedir? Yani Ergenekon'un savcısı Recep Tayyip Erdoğan, avukatı da Deniz Baykal'dı, CHP'ydi. Yani CHP'nin milletvekilleri hala Kemalistler olsun, Kemalist olmayanlar olsun, Ergenekon'a, Balyoz'a kumpas deniyor diyor, demeye devam ediyorlar. Peki roller değişti 17 Aralık'tan sonra. Davanın savcısı olan Recep Tayyip Erdoğan'la Ergenekoncular ittifak kurmaya başladı. Davanın avukatı olan işte Deniz Baykal zaten bir kaset operasyonuyla lav edildi. CHP'nin başına işte Kılıçdaroğlu geçti. O da Ergenekon için kumpas diyor. Kumpas demeye devam ediyor. CHP milletvekilleri gibi. Peki Ergenekon ne yaptı? Ergenekon'un sözcüsü konumundaki Perinçek ne diyor Kılıçdaroğlu için? Amerika'nın adamı diyor. CHP'yi gayrimilli olmakla suçluyor. Yani besle kargayı oysun gözünü. CHP gitti Ergenekon'a avukat oldu. Ergenekon da ona ne diyor? Amerikancılar diyorlar işte. Gayrimilli olmakla suçluyorlar. Hatta vatan haini demekle suçluyorlar.
Yani bir ülke için evet ibret verici bu durum. Türkiye'nin sosyolojik, yani Türkiye'de sosyoloji ve siyaset bilimi niye duvara çarpıyor? Niye duvara çarptığını tipik bir örneği, tek bir örnekle bu durum aslında gösteriyor. Aslında tek bir olay Türkiye Cumhuriyeti'nin mevcut 100 yıllık tarihini özetliyor aslında. Hem 100 yıllık tarihini hem gerçekten öyle 100 yıllık tarihini de özetliyor hem de sosyoloji, yani toplumun halini özetliyor. Yani zavallı yığınlar tabiri tespiti ne kadar doğruymuş. Yani yıllarca Türkiye İran İran olacak diye postmodern, dostmodern darbeler yapan, bildiriler yayınlayan, mutralar yayınlayan, parti kapatanlar sonunda İran seviciler çıktı. En sonunda daha da ileri gittiler. Perinçek Taliban'la Atatürk'ü benzetti ve Taliban'ı eşek gibi tanıyacaklar diyecek kadar ileri gitti. Yani Perinçek ultra, yani Perinçek'in temsil ettiği ekip ultra laik kesim, ultra laik kesim, yani başörtü yasağının mimarı, AKP'yi başımıza bela eden zihniyetin eseri. Hala da işte Cumhuriyet Gazetesi Ali Erbaş üstünden şeriat çırtkanlığı manşetini atıyor ve bu Cumhuriyet Gazetesi neydi? Ki eski kadroyu sarayı ihbar ederek kendi arkadaşlarının tutuklanmasına sebep olup Cumhuriyet Gazetesi'ni ele geçiren ekip. İşte bu ekip işte şu an Ali Erbaş üstünden şeriat çırtkanlığı yapıyor manşetini, çırtkanlığı yapılıyor manşeti yapıyor manşetini atarak aslında bir nevi hükümetin ekmeğine yağ sürüyor. Aynı oyunu ya aynı filmi izledik artık. Yutmayın artık ya. Yani artık biraz kafanızı çalıştırın. Aynı film, aynı nakarat tekrarla sürekli tekrar ediliyor. Bunları yutmayın artık. Bunlar aynı ekip işte. Yani nasıl diyeyim, aynı şeyin farklı, aynı zihniyetin farklı renkteki ekibi bunlar. Yani işte bu da bir ülke için ibret verici bir durum. Valla benden bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Allah bu şer şebekeden ülkemizi korusun diyorum, kurtarsın diyorum. Gerçekten yapmayacakları münafıklık yok bunların. Yani tıpkı şeye benziyor. Yani Ergenekon ve Balyoz'daki hukuksuzluklardan bahsedip FETÖ metre üstünden bilmem kaç <laughs> uzaktaki akrabanın Bank Asya'daki hesabından dolayı insanlar TSK'dan atılıyor, atıldı. Yani Münafıklık yani bu, başka bir şey değil. Münafıklar da cehennemin alt tabakasındadırlar. Ha, yani öyle ama Ergenekon Balyoz'da işte hukuksuzluk yapıldı, kumpas falan filan denilip FETÖ üstünden işte bilmem kaynının Bank Asya'da hesabı var ya da cemaatin kolejine çocuğunu göndermiş. İşte bu FETÖ'cüdür deyip de ordudan atılıyor yani. Bu kadar basit bir insan hayatını karartmak. Allah belalarını versin diyorum. Başka bir şey değil. Ya bela, insanların hayatını karartırsam onlara dua edecek halimiz yok. Allah belalarını versinler bu münafıkların. Neyse çatı çöktüğünde hep beraber altında kalacağı için Türk milleti, Türkiye milleti, Türkiye halkı o FETÖ FETÖ gece gündüz FETÖ diyenlerin hepsini. Yani Perinçek ekibi, TSK'daki Perinçek ekibi kendilerinden olmayan hepsi, herkesi FETÖ'cü ilan edip TSK'dan attı. Yani bir de yani cemaatçi olmanın kıstası da şu: başarılı olmak, İngilizce bilmek, yüksek lisans yapmak, doktora yapmak. Yani başarılıysan terörist oluyorsun Türkiye'de. Yani bu da bir ülke için ibret verici bir durum. İbretlik bir halde Türkiye yani daha bir sürü örnek anlatılır. Hamile kadınların tutuklanması mı? Bebekli annelerin hapse atılması mı? Daha hangi ibreti anlatacaksın ki? Neyse. Allah'ın azabı şiddetlidir. Bakalım bu yeryüzünde bu zulmü yapanlar yarın öbür gün, bu tabiri kullanacağım, geberip gittikleri zaman ne yapacaklar göreceğim ben onları. Yeryüzünde hüküm sürüyorlardı. Bakalım yer altında da bunu yapabilecekler mi? Benden bu kadar. Başka bir videoda görüşürüz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.